Merhaba arkadaşlar. Bugün Reynolds deney düzenimizi yapacağız. Öncelikle aleti bir tanıyacağız. Daha sonrasında yaptığımız deneylere göre size veriler vereceğiz ve bunlardan üzerinde işlemler yapacağız. Şimdi öncelikle burada bir taşıyıcı panelimiz var. Üzerinde besleme tankımız bulunmakta. Bu besleme tankını doldurmak için gelen bir giriş vanamız var. Daha sonrasında şu şekilde şeye, elektriğe bağlı olarak çalışıyor aletimiz. Buradan e, aletin giriş vanaları bulunmakta, kapatma vanası bulunmakta. Su rezervuarımız var. Su rezervuarının üzerinde mürekkep kabımız var. Burada da küçük bir mürekkep vanamız var. Daha sonra şurada incecik görmüş olduğunuz e, bir mürekkep akış borusu var. Burada test borumuz var. Daha sonrasında e, buradan döktüğümüz mürekkebi e, akışını burada gözlemleyeceğiz. Açayım, aç, e, şu an bir açıyorum. Aynen bu şekilde göreceğiz. E, buradan bir tahliye borumuz bulunmakta. Tahliye vanasını açtığımızda iç sistem içerisindeki bütün suyu tahliye edebiliyoruz. Şu şekilde tahliyeye gönderiyoruz. Daha sonrasında e, yaptığımız deney yaparken e, buradan debi ayarı yaptığımız bir e, butonumuz var. Bununla ayarlayıp debimizi şu şekilde takometre üzerinden ölçüm yapıyoruz. Burada on sekiz santigrat derece olarak gösterdiği değer e, viskozitemizi ölçmek için viskozitemizi ölçmek için kullanıyoruz. Su sıcaklığımız var burada. Debimizi ölçerken e, aldığımız değer bizim için verilen e, litre bölü dakika şeklinde ölçülüyor. iki nokta altı litre bölü dakika şu anda burada görmüş olduğumuz on sekiz santigrat derece sıcaklık. Bu şekilde aleti e, kapatıp açıyoruz. Debi ayarladığımız yer. Şu anda e, yaptığımız işlemde şu şekilde açıyoruz. Birazcık kısık açıyoruz. Çünkü e, tam gözlemleyebilmek için laminer akışı.
Şimdi akış borusunun özelliklerinden biraz bahsedelim. Ee, şu anda görmüş olduğumuz boru laminer akışı sergiliyor. Akışkan özelliği, akış özelliği laminer şeklinde. Ee, bu borumuzun, bu test borumuzun iç çapı on iki milimetre ve e, uzunluğu otuz beş santimetre şeklinde. Ee, şimdi Reynolds sayımızı hesaplarken nasıl yapıyoruz? Hızla çapı çarpıyoruz. Bunu kinematik viskozitesine bölüyoruz suyun. Bu şekilde Reynolds sayısını hesaplıyoruz. E, Reynolds sayımız eğer iki bin üç yüzden az geliyorsa bu akış bizim için laminer akış. iki bin üç yüzden fazlaysa buna türbülanslı akış diyeceğiz. Şimdi birazcık vanamızı açıyoruz, akışın özelliğini değiştirmek için. Evet, vanamız şu şekilde hafif bir geçiş bölgesini görüyoruz şu anda. Geliş, geçiş bölgesini gözlemleyebiliriz. Akışkan e, mürekkep içerisinde dalgalanmaya başladı. Biraz daha açıyoruz vanamızı. Şu şekilde hala geçiş bölgesindeyiz aslında. Evet, şu anda e, geçiş bölgesine e, o net gözlemledik. Şimdi türbülanslı akışa doğru geçiş yapıyoruz. Mürekkebin e, dalgalanmasından türbülanslıya geçiş yapıyor, yaptığımızı anlayabiliyoruz. Bunu da hesabımızda yine aynı şekilde Reynolds sayısını hesapladıktan sonra iki bin üç yüzden fazlaysa eğer türbülanslı olduğunu gözlemleyeceğiz. Şu şekilde şu an gördüğümüz akış türbülanslı akış. Şurası da gördüğünüz gibi geçiş bölgemiz var. Direkt türbülansa geçiş yapmıyor. Evet, bu şekilde türbülanslı akışımızı da bu şekilde gözlemliyoruz.